Herkese selam arkadaşlar. 1,5 yıl sonra güneye geçiyoruz. Bilirsiniz pandemi nedeniyle kapılar kapalıydı. Ve biz de şimdi 1,5 yıl sonra Lokmacı'dan güneye geçiyoruz. Tabii güneye geçmek için bazı şartlar var. Öncelikle PCR testinizi yaptırmış olmanız lazım. 7 günlük. Yaptırdık PCR testimizi. Negatif. Maskelerimiz de hazır. Maskeleri görelim.
Burada takmadık ama. <laughs>
Şu an maske takmıyoruz ama orada geçecek. Tabii bir de euro etkisi var. Güneye geçip ne yapacak? Ne işimiz var? <laughs>
Gezelim görelim. Ne yapalım?
Ne işimiz var yani? Bizim güneyde ne işimiz var? Ne olabilir? <laughs>
Gidelim de havayı koklayalım. Havamızı alalım gidelim.
Havamızı alıp gelecek zaten az sonra. Size göstereceğim. Şimdi bir de şöyle bir sıkıntı var. Ben Rum kimlik kartını kaybettim. Nerededir bilmem. En son Bulgaristan'a girerken mi ne falan bir şeyler oldu. Kullandık. Sonra dönüşte kaybettik pasaportu. Pardon, kimliği kaybettim. Normalde kktc kimliğiyle giren ama işte bakacak. Hayırlısı.
Sorun olmaz herhalde ya.
Olmaz olmaz.
Ne olacak yani?
İnşallah olmaz.
Biz açtık. <laughs>
Yes, şimdi sınıra doğru geldik.
Çok heyecanlı.
1,5 yıl sonra sınıra geldik. Ve işte sınırdayız. Şimdi videoyu kapatmam lazım. Çünkü çekim yapamayık. Sonra görüşürük. Ve geçtik.
Aa, sonunda boş buldum oraya oturayım acaba.
Nereyi boş buldun?
Kilis yazısı. Yıllardır boş göremediydim.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hem güneyde, hem güney kapısında, hem kuzey kapısında PCR'larımıza baktılar, kimliklerimize baktılar. Maskelerimizi taktık. Şimdi güneye Ledra Caddesi'ne geçtik. Burada bir tur atalım bakalım neler yapacak. 1,5 yıl sonra Avrupa Birliği'ne adım attık. <laughs> Ve güneyde hayat normale dönmeye başlamış. Uzun bir süre çok yüksek rakamlardaydı Güney Kıbrıs. Ama şimdi düşmeye başladılar. Dün ne kadardı? 60'larda mıydı? Neydi? Vaka sayısı. Yani binleri falan gördü en son. Şimdi iyi. Şimdi Ledra Caddesi eski haline dönmeye başladı.
Bilmem. Siz tabi buraların boş olduğuna bakmayın. Vakit çok erken. İlerleyen saatlerde buralar dolacak. Ve kuzeye geri dönüş. Ne yapacaktık? Kürkçü dükkanına geri döndük.